Moskov'la Groh'a gidildi, tamam.
Grok oldu bence. Bir tık aynı sayfada olunmazsa sorun yaşanabilir ama onun dışında okey. Moskov'da tadından yenmedi sanki buraya.
Angela geliyor.
Fireflux pick'te birazcık üstün geldi.
Angela. Dün de bir Angela görmüştük. Dün sanıyorum son maçlara yakın mı? Bir Freya Angela görmüştük. Burada bir Angela'mız daha var.
Altın koridoru.
Ling Angela mükemmel.
Abi Ling Angela değil asıl olay. Alice Angela.
Evet.
Yani Alice
Alice Angela.
Doğru, Alice Angela.
orta oyunda ölümsüzlüğünü ilan edecek. Yani öyle bir tercih yaptı Fireflux.
Alice'i
Hani
Aynen öyle.
altında kullanacaklar. Angela'yı mid'de kullanacaklar.
aynen öyle.
Evet.
Üstüne çok ciddi de tabii rotasyon avantajı geliyor. Ama benim merak ettiğim şey yani rakibin o ilk fight var ya, ilk iki fight'ı kaybetme ihtimali yok. Yani Sup ilk iki fight'ı kaybederse bitti oyun. Dakika 10'da kapatırız. Yani FF dakika 10'da kapatır.
Mümkün mümkün. İhtimaller dahilinde aynen öyle. Oradan bir tempo bulunabilir cidden. İnceden inceden de geçiyor olacağız maçımıza. Murat, sen ne tarafı beğendin? Ne diyorsun?
Abi Fireflux kesinlikle Fireflux.
Fireflux diyorsun.
O Alice'i ben söylemiştim.
Terizla Angela falan kurtarmıyor mu?
Abi Alice'le Angela'yı kesebilecek kahramanları yok. Hayabusa çok düşük bir ihtimal. Erken oyunda öne geçmesi lazım. Yani ciddi bir sersemletmeleri yok Terizla dışında. Terizla'nın da sersemletmesine sersemletme demezsin.
Evet.
Yani.
Haydi bakalım, göreceğiz. Bunların bütün cevabını değerli sunucularımızdan alacağız. Söz kendilerinde.
Teşekkürler Eraycığım ve günün ilk mücadelesi playoff'un en önemli karşılaşmalarından bir tanesi başlıyor. Fireflux 2-0 galibiyeti alıp S2G'nin üstüne maç avantajıyla yerleşmeye çalışacak. Diğer tarafta ise Papara Supermassive en yakın rakibi Beşiktaş'la farkı açma isteğinde. İki takım da mor güçlendirmeden başladı. Moji bir saniye avantajla gelecek ve Papara Supermassive hemen ormana rotasyonunu attı Apex.
Abi.
TNZ'yi oyalamak istiyor. After Dark tabii koridoru erken ittirdiği için buraya doğru gelebildi ve dehşete düşürdüler. Çaldı mı? Hayır.
Yok. TNZ'nin elinde.
Çalamamış.
Ya Asma bu arada yere doğru sabitlenecek ilk kan.
Aa, çok kötü oldu bu.
Yani dakika bir olmadan ilk kanı burada TNZ gibi bir ormancıya, Link gibi bir ormancıya verdiğin anda birazcık canlar sıkılabilir. After Dark ormanı çalmak için içeri girdi ve yine büyük bir hata geldi. Işınlamasını attı. Rosa yere doğru sabitlemesine gerek kalmadan Edith'in zıplatmasıyla burada skoru buluyor.
Gerçekten güzel bir iş. Tabii burada FF'in erken oyunda ne kadar üstüne oynayabildiğinden bahsediyorduk ama hamleyi yapan taraf Papara Supermassive olurken cezalandıran onlar oldu. Üstüne de hızlı bir karşılık verdiler. TNZ orman kamplarına da şimdi dadanmak istiyor. Özellikle burada Hayabusa'nın alt koridorda olduğunu anlarsa Rosa belki oraya bir oyun kurmak isteyebilirler. Alien gördü Moji'yi.
Asma orayı zorlamaması lazımdı ya. Erken oyunda direkt iki skor vermeleri çok sıkıntı.
Evet.
Biri Angela'ya gitti, birisi Ling'e gitti.
Yani Ling'e giden daha büyük problem. Hadi Angela da tamam önemli ama Ling işi daha büyük sorun yaratacak. Alt tarafta ama herhangi bir şey yok şu an.
Kesinlikle Apex.
Alınabilecek bir şey yok. Zaten Terizla da geri çekildi.
Aynen.
FF burada vakit kaybeder.
Ya birazcık Lord'u için geldiler. Rosa ile birlikte Alien 4 seviye olmak istiyor. After Dark da aynı şekilde alt koridora geldi 4 seviye olmak için. Buradaki minyonlarla beraber After Dark olabilir mi bilmiyorum ama Kutsi 4 seviyeye ulaşacak. Burada minyonları hızlıca almaya çalışıyorlar Kaplumbağa Savaşı için. İki tarafta Kaplumbağa taraflarına yakın After Dark 4 seviyeye ulaşamadı orta koridora düştükten sonra. Bir yandan da Apex rakip ormancıyı darlıyor. Moji'nin 5 seviyeye ulaştığını gördük. Tienzi de 5 seviyeye doğru ulaşacak. Alien'la beraber Asmo birbirlerini örtmeye devam ederken Apex orta koridoru ittirip 4 seviye olacak. Kaplumbağa savaşına yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Yani orta koridordan milyonları ittiriyorlar.
Başladı bu arada. Başladı başladı.
Tienzi.
Yan taraftan girmek isteyecekler. Alien şimdi Asmo'yu uzaklaştırıyor. Kutsi desteğe gelmek istedi. Hala ulti kullanmadılar. Moskova ulti ile beraber dahil olma ihtimali vardı Şeyh'in ama o üst tarafta fight'ı iyi zamanladılar. Yan taraftan mükemmel bir ışınlan oyunu.
Ooo, Alien!
Alien'dan iki kişi havaya sıpatıldı ve Tienzi'nin üzerinde bir Angela ulti var.
Çaldı!
Asmo da kaldı. Grok da bu nasıl kalabiliyor?
Oo!
Biri bana lütfen anlatsın. Şimdi o Moskova ulti gelirken artık burada geri çekilmek zorunda kalacak Fireflux. 2'ye 1 takas var ama her şeyden önemlisi Kaplumbağa'nın Grok'ta ve Papara Supermassive'de kalması.
Yani kaplumbağayı aldılar. Bir de üstüne skorlar almaya devam ediyor. Buraya Papara Supermassive çok iyi oynadı. İstersen bir de tekrarını izleyelim. Asmo'dan güzel ulti. Aynı şekilde Alien da güzel girdi ama Alien'ı kimse destekleyemedi. Asmo'nun attığı ulti takım arkadaşlarını geride bırakırken skorları topladılar. Ardından Shayon'un da ultiyle birlikte gelmesi takımına tabii ki büyük katkı sağladı. Üst koridorda Asmo yakalanan isim. Shayo'yu yakalayamadılar. Asmo da ışınlanmasıyla beraber uzaklaşırken bir skorla beraber.
Güzel oyun.
Burada bir yandan da After Dark'ın yerde <laughs> kendisini görüyoruz.
Evet.
Tekrardan tabii ki biz o sırada ölüşünü göremedik.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Altın farklarına bakmak lazım. Angelo orta koridorda ciddi miktarda öne geçmiş durumda ama onun hani onu saymazsak çok büyük bir fark yok. Hep böyle 100-200 altınlık farklar. Haliyle Valentina'ya biraz alan yaratmaları gerekecek. After Dark'ın burada düşmesi de problem.
Sunshine girdi.
Sunshine biraz fazla önde. Şimdi yakalayacaklar onu.
Moji.
Sabitleme geldi Mojin'in üzerinde. İki kişilik mükemmel bir zıplatma var. Arkaya doğru sarkmak istiyorlar.
İşler sıkıntı.
Alien iyi şekilde counterladı rakiplerini ve dağıtmaya çalıştı. Kutsi yan tarafta ayrılmak zorunda. Shayo taramaya devam ediyor orada. İki kişi birden korkutmadan etkilendi.
Canlar az.
Çarptı birbirlerine ama o son iki oto atak atılabilecek mesafede değil ki zaten Rosa da takım arkadaşının canını yenilerdi. Angela ulti
Hayat kurtarır.
yani bayağı iyi hayat kurtardı.
Yani kampanya gibi bir şey abi. Angela hayat kurtarır. Gerçekten bu pozisyonda örneklerinden bir tanesiydi.
Ya şimdi Valentina'da da Angela ulti var ya.
<laughs> İki tarafta da var.
O da bir garip. Aynen. Ama Valentina ile tabii atmak istemezsin. Çünkü çok o kadar anlamlı bir şey değil o yani.
Aynen öyle. Sunshine burada tabii ki After Dark'ın baskısına gelmesiyle birlikte hemen üstüne tekrardan dönüşünü yapıyor. Orta koridorda Fireflux oyuncuları var. Papara Supermassive. Lord'da sayı olarak birazcık eksikler. Valentina yetişmeye çalışıyor. Moskova zaten ultisiyle pozisyona gelebilir.
O sıkıntı After Dark.
After Dark arkada Kenneth ultisiyle beraber yakaladı. Tienzi fişi çekti. 5. skor gidiyor Fireflux'a. Kutsi'nin pozisyonu iyi. Moja alt koridoru ittirip farmlamaya devam ederken Alien Asmo'yu buradaki savaşa sokmuyor ve burada Kaplumbağa'yı bırakmak zorunda kalıyorlar.
Yok yok yok. Salacaklar artık. Burası belli. After Dark'ın o çalıya kör kafa atması çok beklediğimiz bir hareket değildi. Yani FF rahatlıkla aldı. Orada nasıl bir info akışı oldu ve nasıl bir hata geldi tam olarak emin değilim.
O yüzden net bir şey söyleyemeyeceğim. Sunshine içeriye doğru devam ediyor. Apex'ten mükemmel bir zıplatma. Çok rahat bir skor servisi.
Oo, Asmo!
Asmo iki takım arkadaşını birden burada kurtarabilirdi belki ama After Dark içeri girerken burada duvar fazlasıyla iş yapacak.
Çıkışı engelledi.
Shayo düştü, o yüzden hasarın birazcık eksikliğini çekebilirler. Elin geri çekilmek istiyor Rosa. Takım arkadaşını ön tarafta devam et, oynattıracağım ben seni diye tuttu.
Oo, düşebilir.
Hayabusa ulti var. Son bir korkutma var. Rosa yerdeyken Alien'ın da can yenilediğini görüyoruz ama Asmo'nun kaçması lazım. Sunshine kovalamaya devam etti.
Asmo!
Bir ulti tuttu mu Moskova'dan?
Tuttu, tuttu, tuttu.
Aynen tutmuş. Devam etmedi.
Yani oraya da devam etmek sıkıntılı olabilir tabii ki. Yere sabitlenir, ardından sersemletmenin etkisiyle düşebilirdi. Burada Papara Supermassive'in kule altında oynadığı oyun onlara altın olarak geri döndü ve Fireflux'ın kazandığı altınların önüne geçiyor Shayo. Burada minyonlar ittirirken After Dark yengeci aldırmaya geldi Shayo'ya. Yani Shayo'nun altını açıkçası çok merak ediyorum. Rejide gönderirse altınları bir bakalım durum ne? Hangi oyuncu altına daha önde? Çünkü şu anda baktığımızda genel olarak iki takımın da altınları birbirlerine oldukça eşit. Yani Shayo bu arada Sunshine'dan daha fazla altın kazanmış. 4700. Moji'nin de altın seviyesi iyi. Oyundaki en fazla kasmış iki isim Moji ile birlikte Shayo. Yani taşıyıcılarda.
Ya oyun şu an çok dengede gidiyor, onu söyleyelim. Hala iki tarafta üstünlük kurabilmiş değil. Özellikle Shayo'nun birkaç eşyaya ulaşması lazımdı. Ve bu dakikalara gelinirken tehdit artmaya başlayacak. Asıl problem Angela ulti içinde, o bahsettik yani orta oyunda çok güçleniyor diye sen de anlattın. Sunshine Rosa ikilisi, TNZ Rosa ikilisi falan, bunları öldürebilmek.
Ya orta oyunu Fireflux'ın daha güçlü. Onu söyleyelim. Ama Papara Supermassive Killian ultilerini Edith'in sersemletmelerinden düzgün bir şekilde kaçabilirse işler işte o zaman değişebilir. Mesela Apex yakaladı.
Kaplumbağaya gitmek istiyorlar ama After Dark yine yakalandı. Yine sersemledi. Bu sefer ölmeyecek belki ama takımı da birazcık kötü pozisyonda bıraktı. Yani After Dark'ın biz normalde çok iyi bir KD oyuncusu olduğunu, rahat hayatta kaldığını falan biliriz. Fakat Valentina olunca o kadar da kolay değil tabii o performansı vermek. Biraz daha önde oynamanız gerekebiliyor.
Evet. TNZ alt koridordaki minyonları temizleyecek. Bir yandan da iki kaplumbağa Fireflux katletti. Papara Supermassive'in de bir kaplumbağa aldığını görüyoruz. Moji ormanların dönüp altını üst seviyede tutmaya çalışıyor. Aldıkları kaplumbağa sayesinde altın o anlamında çok fazla öne geçemediklerini de söylemek lazım tabii ki. Burada üst koridora doğru bir baskı yaratmaya çalışıyorlar. Kule almak istiyorlar artık. Çünkü artık Lord üst çehrede olduğundan dolayı üst koridordaki kulelerden birisinin düşmesi lazım.
Evet. Shayo şu anda koridoru ittirmek isteyecek ama Sunshine de oraya doğru birazcık daha bastırıyor. Kule altında tekrar bir dive denemesi gelebilir. Alien'ı kıstırdılar da yok yok, Alien kaçar gider.
Oo, kapattı orayı.
Devamı gelmez. Zaten Rosa da ultiyle bekliyor orada.
<laughs> Çok güzel duvardı ama.
Ama evet, tatlı bir sahne. Ya başka bir şey olsa böyle deşi olmayan, geçmesi olmayan.
Kapalı kapılar diye.
O Asmo görünmezlikle beraber geliyordu ama mükemmel zıplattı Apex. Şimdi içeri oynamak isteyecekler. Birazcık fazla önde.
Işınlama gitti.
Ulti kullanıldı mı diye bakıyorum. Hayır, ışınlanma atıldı. Diğer tarafta hemen bir Hayabusa denemesi çıkabilir. Vazgeçti. Kule altına devam etmek istemiyor.
Apex temkinli oynadı. Ve alt tarafta Link'le beraber kule alıyorlar bütün bunlar yaşanırken Murano. Yani Rosa yeniliyor. Ön tarafta Alien'la Apex taş gibi duruyorlar.
Tienzi.
Düşüremiyorlar. Kılıç dansı geldi. Son bir skor çıkması lazım artık burada. Moji uzaklaşacak Shayo.
Moji çıktı, Moji çıktı.
Taramaya başlasa da orada tek başına. Çok kötü kıstırdılar onu. TNZ'ye giden bir tane skor var. Apex kule altını istiyor.
Aa, kule ölebilir mi? Hayır, hayır, hayır.
Yok.
Buradan çıkacak. Tienzi'nin pozisyona gelmesiyle birlikte skorları aldılar. Yani Moji dualarla ayakta kaldı. Oradaki tabii ki ultisini son saniye kullanması ayakta tuttu onları. Bu arada Kutsi de minyon tutmak için neyi varsa neyi yoksa kullanıyor ve orta kuleleri bu sayede ayakta. Yani buradaki savaşı hem kazandı Fireflux, bir de üstüne iki kule açtılar. Şu anda üstünlüklerine üstünlük katıyorlar ve altın farkı böylelikle 2000'lere kadar çıkarken Lord'un da doğduğunu görüyoruz. Lord avantajları var tabii ki Fireflux'ın, orta oyuna geldik. Onlar artık güçlü.
Ay, eyvah eyvah.
Bir yandan da Asmo'yu da darladıklarını görüyoruz.
Asmo bu Lord'dan önce birazcık problem yaşayacak. Tabii canını yenilemek zorunda. After Dark'ta dürtmeye çalışıyor. Takas almak istiyor. Karit ulti ile beraber Alien girdi burada, çaktılar onu duvara doğru.
Elion tuttu.
Şimdi alan hasarı mükemmel geldi Shayo'dan ve arka tarafta son bir kılıç dansı üstüne Angelo ulti.
Uf, çok iyi oyun! Angela!
TNZ'yi yaşatıyorlar.
Deniz de tuttu! Tuttu!
Bu sefer yine bir Moskova ulti. Yine sonuç var. Bu Lord'u koparttıktan sonra tekrar ortak olduklarını, belki öne bile geçtiğini görebiliriz biz burada Papara Supermassive'in.
Hocam şöyle yani düştü mü?
Sunshine!
Hayır, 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 buradan çıkmayı başarır Shayo. Pozisyonun tekrarını izler miyiz bilmiyorum ama buradaki After Dark'ın güzel doşlaması, devamında Terizla'nın güzel ultisi işlerin rengini değiştirdi. Elin güzel bir savaş başlangıcı yaptı.
Abi şu alan hasarına bak. Arkaya nasıl tarıyor?
Bak bu Shayo'ya yazar. Shayo'nun oynadığı oyun şu anda bu savaşı kazandırdı.
Direkt ya, direkt.
Bak ultiye bak. Ultiyle mi geldi? Aynen ultiyle.
Ulti ulti ulti.
Yani Rosa ile beraber Ling'i düşürdüğünde zaten savaşı kazandın. Büyük ihtimal şu anda Lord'u da almışlardır. Papara Supermassive.
Aldı. Aldı aldı.
Lord'la beraber ilerleyip artık kulelere dayanabilirler. Belki üst kulesine kadar ilerleyebilirler. T2'ler düştüğünü görebiliriz. Yani bu Lord'u çok etkili kullanması lazım Papara Supermassive'in savaşı kazanması için.
Üst koridor kulesi gitti. Üst koridor kulesi gitti. Lord alttan gelecek. Hayabusa'yı oraya gönderdiler. Yapma After Dark derken After Dark biraz önde aynen.
Düşer mi?
Bak bu şu pozisyonlardaki üçüncü büyük sıkıntı.
Işınlanması yok.
İkisini de skora dönüştü. Birinde ucundan yırttı. Shayo'nun canı yarıda ve burada devam etme ihtimalleri yok.
Uf, yakalanır. Kaçmaya çalışıyor.
Ultisini atmaya çalıştı. Olmadı. Ve TNZ'den çok rahat bir tane kill. Orta koridordan kule düşecek. Alt taraftan Lord ittiriyor. Ama şu çalıya kafa atma işini Papara Supermassive'in çözmesi lazım abi. Böyle ya bu maç kazanılacaksa olmaz.
Kesinlikle. Lord en azından kule açtı. Lord'u bir de Fireflux almış olsaydı üst kulelerinden en az ikisi gitmişti. En azından Lord'u aldılar diye motivasyon verilebilir. Burada alt koridordaki ikinci kulenin düştüğünü görüyoruz. Dakika 12'ye doğru ilerliyoruz bir yandan da. Geliştirilmiş Lord az sonra sahneye çıkacak. Verilen hasarlara baktığımızda After Dark 44.000 hasarla en fazla hasar veren oyuncu konumunda. Ardından da kim takip ediyordu göremedim ikinci ismi.
Ona ben de çok dikkat etmedim. Başka bir şeylere bakıyordum.
Tarih ikincileri hatırlamaz zaten, sorun değil.
Aynen.
<laughs> Shayo.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Öyle bir bağlamalı. Sisi daha iyi bağlayamıyor. Sen daha iyisin yani, onu söyleyeyim.
Shayo 40 bin hasarla ikinci.
O giriyor. Asmo isteyecekler zıplatma.
Oo Moji.
Kutsi müthiş orada temizledi pozisyonu. Bir de üzerine Apex'i almaya çalışacaklar.
Topladılar topladılar.
Tekrar zıplaması gelecek. Son hasarlar duvarda çıkartıldıktan sonra skoru Asmo'nun alması birazcık garip oldu ama önemli olan kill'in çekilmesiydi tabii ki. Bütün bunlar yaşanırken FF yaptığı en iyi şeyi yapıyor.
Link kule açıyor.
Link'le beraber alt tarafı kazı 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 tünel yaptılar o koridoru.
Abi tüneller iyi iş yapar. Tüneller iyi iş yapar. Tünellerde vardır ya bir tane radyo araya girer. Sen müzik dinlemek istersen o radyoyu kapatamazsın. Sürekli bir şey. Onun gibi bir şey şu anda Link.
Aynen. Dünyanın en kötü müziği çalar orada.
<laughs> Değil mi? <laughs> Link alt koridorda dediğin gibi kule bırakmadı hocam. Yani aynen Moskova iyi durumda.
Bu arada full eşya Moskov. Onu söyleyelim.
Shayo'yla geçen muhabbet ediyorduk bu konuda. Moskova amblem olarak tank amblemlerden giriyor. İşte sıkılıktır, azimdir. O birazcık sıkıntı mı göreceğiz bu karşılaşmada.
Valla ölmeyip ben zaten hasar çıkartacağım mantığı o.
Aynen.
Yani işe de yarayabilir, yaramaya da bilir. Duruma göre değişir bence.
Erken oyunda işe yarıyor da geç oyunda birazcık ona ihtiyaç duyuyorsun. Bu arada Fireflux artık 5'li gezmeye başladı. Çok dikkatli olması lazım. Papara Supermassive'in üst koridorda bir pusu denemesi vardı ama o pusuya tabii Fireflux oyuncularından düşmediler.
Üste Moskov'u bırakıyorlar. Ulti ile beraber zaten getirebileceklerinin farkındalar. Önemli olan şey şu ormanda yakalanmamak. Az önce konuştuk ya. Lord Fight'ını oyalayıp burada Papara Supermassive'in yapması gereken şey şu koridoru ittirdikten sonra Moskov'u getirebilmek. Aynısını da Angela ile beraber burada Fireflux yapmaya çalışıyor. O da Moskov'un ittirdiği koridoru temizleyip ulti ile dahil olacak.
O Moji düşmemesi lazım.
TNZ burada yalnız yani yine After Dark'ı bulmuş.
Çıkar mı? Çıkar mı?
Moji ölmüyor.
Kovalıyor.
Asmo yok.
Asmo.
Ulti gelecek zaten. Her türlü burada Roza'nın ultisi gelecek. TNZ'nin düşme ihtimali yok.
Uuu tutturdu.
Ulti tuttu. Devam etti.
Duvara doğru vurdu.
Sersemletme var. Çaktı duvara ve acaba burayı oynamak isteyecekler mi?
Harika oyun.
Yine alan hasar var. Yine iki kişilik zıplatma. Angela ulti hayatta tutmaya çalışırken Shayo'dan bir 2'de 2.
Hayabusa ulti geldi.
Hayabusa ulti. Son hasarı verdi ve Lord bir kez daha Papara Supermassive'de belki oyunu bitirebilirler.
Gölgesi dönüyor. Gölgesi dönüyor. Rosa'yı yakalarsa işler değişir. Moji şu anda Rosa'nın peşinde, gölgesini tutturdu. Yere doğru sabitlemesine gerek kalmadan Rosa'yı da düşürdüler.
Bitirecekler. Bitirmeye gidiyorlar. Bitirmeye gidiyorlar.
En yakın oyuncunun 10 saniyesi var doğması için. Orta koridordan devam edecekler. Minyonları düşürüyorlar. Fireflux galiba bu maçı kaybetti. Shayo'nun saldırısı çok iyi seviyede. Kutsi Kule'yi tankladı ve Papara Supermassive güne galibiyetle birlikte başlıyor. Bir devi deviriyorlar ve puanlarını 9'a taşıyorlar.
Murano.